Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Önceki Minecraft, ne önceki Minecraft? <clears throat> Minecraft'ta yeni başlıyoruz ancak. Ancak şöyle bir sorun olmuş. Ben yatarken anlatayım size. Haydi. Yani şöyle bir sorun oldu. Ben Minecraft videosu çektim. Yani isterseniz onu da yükleyebilirim. Minecraft'ı çektim ama sesim çıkmamış. Nedenini ben de bilmiyorum. Sonra ayarladım bir şekilde. Öyle işte, size ses gitmedi ama ben ufak tefek işler yaptım. Şimdi uyanayım, size göstereceğim. Bir de çok değişik bir yer gördüm. Yani orayı bilenler varsa lütfen şey yapsın, yorum atsın bize. Yani işte buraya kolay şeker kamışlarını ektim. Şöyle evi de göstereyim. Şöyle bir ev yaptım. Yani çok kolay bir ev. Ufak bir ev. Sonra demir buldum biraz. Demirlerle de şey yaptım. İşte elimde görmüş olduğunuz kılıç olsun. Hatta demir bulduğum yerleri de göstereyim sonra. Ben size o dediğim yeri göstermek istiyorum. Ben daha önce YouTube'da yani bunu gösteren bir video görmedim. Bakacağız. Gerçekten hiçbir fikrim yok orayla ilgili. Yani adeta gördüğümde inanamadım. Minecraft mı dedim. Daha önce duymuştum öyle bir yeri. <clears throat> Ama hiç görmemiştim. Demek ki varmış. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Galiba şu yukarıda mıydı? Şöyle bir çıkalım da. Bu taraftaydı herhalde. Bakacağız. Evet, bu taraftaydı. Karnım da acıkmış. Evet, bu taraftaydı. Şimdi haydi gözük. Ben ilk şey zannettim. Gördüğümde ağaç zannettim. Ama baktım ki çok değişik bir şey. Birazdan orada olacağız. Evet, bakın şuraya, karşısı. Yani gerçekten çok değişik bir yer burası. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Mantar var ancak çok fazla. Bir de şu inekler var. <laughs> Onlara çok gülüyorum. Bakın ölünce gerçek inek eti veriyor.
Lan. Lan inek eti versene. Öl. Bakın normal inek eti veriyorlar. Ama işte bir türlü anlamadım. Çok değişik bir inek türüymüş bu. Mantar inek mi ne? Pişmiş mi bak ha. Şu yerdekiler çikolata gibi bir şey değil. Yine toprakmış. Bu ağaç hiçbir fikrim yok. Mantar ha, mantar. Bu sarı mantar ağacı galiba. Böyle değişik bir ağaç. Bu mantar şehri işte, düşünün yani. Şöyle ben iyice gittim baktım. O yani pek fazla bir şey yok burada. Yani bir bilginiz varsa burayla ilgili söylerseniz çok iyi olur. Biz de öğrenmiş oluruz. Videoda da isminizi söylerim. Yani şu kişi öğretti diye. Yani açıkçası ben çok şaşırdım. Öyle böyle değil. İlk gördüğüm anda hele şu inekler. Baksana şunların tiplerine. 5 level olduk o arada. Yani böyle pek bir şey de bulamadım burada. Yani bir anıt, yani kale male gibi bir şeyler varsa da söylerseniz çok iyi olur. Oraya kadar gitmedim, şu karşıda gördüğünüz yere kadar. Hatta ben sadece buraya kadar gittim. Oraya da bir gideyim ya. Tahta var mı yanında? Hayır. Maalesef yüzeceğiz. İşte böyle yani. Başka hiçbir şey yapmadım. Ev yaptım o kadar. Şu mantarları çok merak ettim ya. Daha önce YouTube'da da böyle bir şey görmedim. Bu da bir ilk olacak herhalde yani. Bilmiyorum, pek emin değilim ancak. Benim belirli izlediğim kanallar var. Onları daha önce hiç görmedim. Şöyle bir çıkalım buraya. Aa, yapma be. Ya nasıl çıkacağız? Lan. Şöyle yapabilirsem evet. Yani burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Yine normal. Bunu baltayla mı keseceğiz? Evet. Bu mantarlardan da ne yapacaksam artık. Mantar şehri koydum adını. Burası da gidiyor mu? Ondan bile emin değilim.
Şuradan ben bir yardırayım. Allah Allah. Şu karşı tarafı da bakayım, sonra eve doğru gideriz herhalde. Minecraft'ın böyle bir şey yapmış olması nedir yani? Bu nedir? Pek anlamadım ama yine de yani eğlenceli olmuş burası. Mantar şehri koydum adını. Pek emin değilim adından. Hiçbir araştırma yapmadım. Bu video sonunda bir araştırma yapacağım. O kadar. Şurada sanki bir maden yeri gibi bir şey var. Her şey aynı yani. Taşlar aynı falan. Kürekim. Şöyle çıktık mı şuraya? Ben ilk buraya ev yapmayı planladım. Ama burada hiçbir şey olmadığını görünce haydi oley. Şöyle yardırabilirsek. Şöyle gidelim. Fazla suskun oldum ama yani burada konuşacak bir şey yok. Ben size videolarımdan bahsedeyim. Yani ilk Minecraft'ta başladım çünkü insanlar Minecraft izlemeyi seviyor. Nedenini bilmiyorum. O yüzden Minecraft'ta başlayayım dedim. İnşallah iyi bir tercih olmuştur. Sizin adınıza da. Ben çok seviyorum diyemeyeceğim çünkü 3 aydır oynuyorum bu Minecraft'ı. Kaç tane mantarımız oldu? 21.
Gerçekten buraya çok şaşırmıştım ben. İnternetten bakacağım bu video sonunda. İkinci video gelip bakarız buralara. Ben size neler yaptığımdan daha da bahsedeyim. Ben gerçekten ilk çok iyi bir video çekmiştim. Fakat sesim çıkmamış. Ben de yani çok sıkıcı olur diye size yüklemedim. Ama isterseniz de yükleyebilirim yani, inanmazsınız. Game modu, onları da göstereyim. Zorluk normal. Game modu nasıl gösterebiliriz ki? Yani bunu da ben yapmıştım, evet. İlk doğduğum yerde. Kürekle kırarım kafamı. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Çok değişik bir kent, şehir. Onu ben araştıracaktım hatta. <laughs> Niye araştırmadıysam. Bir de arkadaşlar benim videolarım çok uzun sürede yükleniyor. Onu da bir bana söylerseniz neden öyle olduğunu. İnternetimde fiber. Ama neden öyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. İlk eve dönelim. Sonra size ince cam, yani nasıl öyle cam yaptığımı göstereyim. Sonra ne yapalım? Tarla yaparız herhalde. Evin yolunda hep kaybediyorum. Yemeğim de bitti. Şöyle koşturduk mu? Buralar benim ilk başladığım yerler. Galiba akşam oluyor. O yüzden biraz hızlı gitmem gerekiyor. Elimde de şeyim var ama kılıcım pek bir şey olacağını sanmıyorum. Haydi. Benim evim neredeydi ya? Şu tarafta olması gerek. Çünkü gün batımını izleyebiliyordum. Şunu da elime alayım da ne olur ne olmaz. Benim evimin önünde <laughs> evimin önünde çok yaratık çıkıyor. Gördük evimizi. Gerçekten güzel bir ev yaptığımı düşünüyorum. Yani burayı güzelleştireceğim. Güzel bir yer olacak yani. Evin diğerlerini de tahtayla şey yaptım. Bir de girişi öbür taraftan yapacağım. Çünkü böyle dolanmak çok zor oluyor. Ben size ince camı... Ay yanlış koydum. İnce camı nasıl yaptığımı göstereyim. Yeterli yok. Var. Bakın arkadaşlar, normal camı alıyorsunuz. Şu alt sırayı full camla donatıyorsunuz ve ince cam elde ediyorsunuz 16 tane. İnce cam kullandım çünkü yani şey oluyor. Böyle şöyle ince bir cam elde ediyorsunuz. Böyle kare olunca çok güzel oluyor. İçine düşebilirsiniz.
Kutu gibi bir şey işte ya. Öyle düşün. Böyle kapağı varmış gibi oldu ama. Şöyle kapatalım. İşte böyle kaldım şu anda. Lan. <laughs> Evet, uyuyalım. Ve bu videoda biraz derinlere ineceğiz gibi bir şeyler yapacağız. Ama önce ben ne yapacaktım? Tarla yapacaktım. Onun için tabii de en önemli malzememiz <laughs> tahta, demir aldım biraz. Tahtamız var mı? Var. Arkadaşlar artık öyle ufak şeyleri size anlatmıyorum. Biliyorsunuzdur yani. Nasıl yapıldığını. Lan böyle değil mi? <laughs> Ya yaptığım şeye bakın, daha çubuk yapmadan. Şöyle. Bu neydi? Taş çapa. Çapa aleti. Şimdi bahçe yapmak için biraz da suya yakın düşündüm. O kadar uzakta olmamalı. Bence şurası iyidir. Fazla büyük yapmayacağım. Bahçe niye yapıyorsun ki diyebilirsiniz. Bahçe mesela yemek bulamayabiliriz. Yani bize çok domuz var ama olsun. Yemek bulamazsak diye tohumlarımı da alayım evden. Tohum dediğim şeyler şu otlardan çıkıyor. Yani kolayca bulabilirsiniz. Bazı özel tohumlar da oluyor. Onlar da mesela balkabağı tohumu gibi balkabağı bulup ondan elde edebilirsiniz. Öyle işte arkadaşlar. Bir dakika, yani bir işim var, bir dakika ona bakmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, geldim. En son ne yapıyorduk? Tohumlarımızı almıştık. Bahçe yapıyorduk. Şöyle bakın, sağ tuşa bastığınızda böyle çapa yapıyor yerlere. Şöyle bir boyut yeter mi acaba? Yeter ya şimdilik. Şöyle yapalım. Şu aralardan su geçecek ama şu an bunları boşuna yapıyorum bazılarını. Çünkü yapmak çok eğlenceli gerçekten. Hemen de toprak tuttu ya. Şöyle ekelim. Bunun altı su mu acaba? O yüzden böyle şey oldu. Yok, şuraya ekmeyeceğim. Nereye kazabiliriz? Buraya kova yapacağım hemen. Su dökeceğim. Şuraya da.
Yani çünkü su olmayınca böyle kuruyor topraklar. Büyümez besinleriniz, <laughs> ekinleriniz. Gerçek hayattaki gibi aynı. Şöyle tek sıra halinde bir çizgi yapacağız. Ama şimdi değil. Şöyle olmasına da çok uyuz kapıyorum. <laughs> Çok uyuz gidiyorum. Uyuz oluyorum. Daha bir <laughs> güzel olacaktır. Her zaman ilk videonun sıkıcılığı vardır. Onu bilirim. Çünkü benim de izlediğim kanallarda sıkıcı oluyor. Şimdi kova yapıp gelelim. Bu arada arkadaşlar ben yanıma birini almayı planlıyorum ama yani daha şey olmadığı için, ne olmadığı için derseniz, daha videolar yüklenmediği için, şurada da varmış. İşte yüklenmediği için daha görmedi. O yüzden pek gelmek istemiyor. Biraz büyürsek o da gelecek. Yani tanıdığınız bir isim olabilir. Çünkü yani videolarda gerekli oluyor. Şöyle düz yapalım da güzel gözüksün. Arkadaşlar kova yapımını göstermedim ama yani biliyorsunuzdur. Normal kova işte yani. Hayır, ekinime bastım. Şöyle alalım. Aa, burası. Buraya değildi ki. Şöyle yaptığımız zaman yaptıkımız. Şöyle görüyorsunuz ıslanıyor şeyler, tohumlar. O iyi bir... Hayır, yanlış yaptım, hayır. Heh. Hala mı düzelmedi ya? Bunu yapmak da çok can sıkıyor yani. Onu da belirteyim. Oldu mu? Ha, oldu. Şurayı da çapa yapalım. Başka var mı? Tamamdır. Şimdi etrafını çitle donatacağım. Güzel görünmesini istiyorum. O yüzden şöyle toprakları bir açalım. Yani güzel bir bahçe yaptık. Aa, burayı dökmemişim. Orayı unutmuşuz.
Besinlerim, sizden özür diliyorum. Çok özür dilerim. Çok çok çok. Şu şeyleri niye ektiniz diye sorarsanız, ektin diye sorarsanız, şu şeker kamışlarını, adını da hep unutuyorum ya. Şu şeker kamışlarını şeyden ektim. Göstereyim ben ya. Şu en alttakini almazsanız daha büyür bunlar. En üsttekileri alın. Şöyle göstereyim. Zaten eve gidecektim. Bu şeker kamışlarıyla kağıt yapıyoruz arkadaşlar. Bilmeyeniz var mıdır bilmiyorum. O kağıtla da harita yapıyoruz. Kağıdı ben mi göstereyim nasıldı ben de pek hatırlamıyorum. Heh, şöyleydi, evet. Böyle kağıt oluyor. 6 tane bu şeker. Bunu ilk defa gördüm ben de. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yeniyor mu acaba? Bir şey sesi, bir ses duyuyorum ama. Bu ne işe yarıyor ya? Yani hiç anlamadım. İşte öyle kağıt yapıyorsunuz. Kağıtlarla kızıl taş mı? Bir şey yardımıyla. Şurada çit yapayım ben. Bir alet yardımıyla hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Çünkü odama biri girdi. Sesinin duyulmasını istemiyorum. Biri dediğim de babam yani. Şunlardan şöyle bir çit yapalım. Çit nasıl yapıyorduk? Şöyle miydi? Çubuk yapıp da mı çit yapıyorduk? Böyle değil. Şöyle mi çit yapıyorduk? Evet. Şimdi hepsini çubuk yapalım. Şöyle alalım. Bu çitler çok az oluyor. Az olmasını da hiç sevmiyorum. Yani iki tane verdiğine bakmayın. Şöyle alalım bunları. Sen de şöyle Bunlar yetecek mi diye planım var ama bakacağız. Tamam ya. Yeter herhalde 20 tane. Yani fazla konuşacak bir şey yok. Şu an tasarım aşamasında gibi bir şeyiz. Birkaç şey öğreniyoruz. Bir de bu videoda olmayabilir. Öbürkü videoda size nasıl şey olacağını göstereceğim. Nasıl şey. O adı neydi? Nasıl elmas bulunacağını göstereceğim. Onu da bir arkadaşımdan öğrendim. Aa, bitti. Bakın yetmiyor. Şu şekerin ne işe yaradığını da bir araştırayım. Pek araştırmadan geldim bu oyuna. Ama yani beğendiğim için oynuyorum. Yoksa bu oyun tasarımı gerçekten çok iyi. Tasarım yapılıyor. Arka taraf full boş olduğu için biraz daha yapacağım. Şu sağ tuşla koyarsanız teker teker. Şunları da kullanayım. Tamam. Bunlar yetecektir. Ama öncesinde ben bir uyuyayım. İlk gün için savaşmak istemiyorum. Çünkü yani ölme riskim var. Hemen de ölmek istemiyorum. Bir kıyafetlerimi yapayım demirden. O zaman elimizden geldiği kadar eğlenceyle çekeceğiz videolarımızı. Aslında benim ilk başlamak istediğim seri Hitman'di. Ancak Hitman daha elime geçmediği için yapamıyorum. Hitman iyi bir oyun. Şuradan da bir geçit olsun. İyi tasarlanmış bir oyun da orası niye kurudu? Burası niye kuruyor? Niye kuruyorsunuz lan? Oğlum. Niye kurudu ki şimdi bunlar? Su mu gitmiyor acaba buraya? Şöyle de mi bir su yapsam da bunlar olmaz o zaman. Bunlarla şey elde ediyorsunuz. Göstereyim şu otları. Haydi. Heh, bakın şu aldığım daha demin şu tohumla ekmek yapılan malzeme, yani şey, adı neydi? Buğday. Evet, buğday. Buğday elde ediyorsunuz. Şimdi ben şu kapının yerini değiştirmek istiyorum.
Çünkü kapının yerini çok gezmiş oluyorum adeta. O yüzden biraz sinir bozucu. Şöyle yapalım. Güzel bir görünüm elde etmiş oluruz. Şimdi kapıyı, şu camları kıracağım herhalde. Çünkü kapıyı buraya yapabilirim. Sen gel bir. Hepsini alamayacağım tabii ki de. Önemli bir malzeme düştü mü? Hayır. Bakayım. Bu da önemsiz. Bu önemli biraz çünkü şey bulabiliriz. Bunlar kalsın yani. Ne var ki aralarında güzel. Şu beyaz şeyi merak ettim de. Aa, demirlerim var evet. Sen değil, sen de değil, sen de değil, sen de değil. Tüymüş. O beyaz şey tüymüş. Şu chest nereye sığacak? Chest'i almamışız ki. Haydi. Heh. Şuraya koyarsak başarılı bir çalışma elde ederiz. İkinci chest'i de yapayım da çünkü biraz büyük olursa, yani birleştirince daha büyük oluyor biliyorsunuzdur. İlk videoyu biraz uzun tutmayı planlıyorum. Çünkü yani biraz göstermek istediğim şeyler var. O yüzden biraz uzun tutacağız. Sıkılabilirsiniz. İlk videolar zaten hep böyledir. Zaten <laughs> hep böyle ya. Filan. Şunları da alabilirim. Şimdi kapıyı şöyle mi? Dur. Dur, benim baltam nerede? Şimdilik şunu kullanalım. Şu kapıyı şöyle yapalım diye düşündüm ben. Şöyle yerlere tahta koyarsak güzel olur. Kapıyı her zaman dıştan yapın çünkü bakın içten yapayım. Böyle şöyle bir kapı yapayım. Şöyle gözüküyor içten. Yani şurasının olduğunu ifade edeyim. Böyle gözüküyor. Böyle gözüktüğünde de sinir bozuyor bence. Yani sanki içeriden şeymiş gibi. Şöyle en iyisi olur. Yani güzel gözüküyor. Şu tahtaları da koyayım da güzel gözüksün. Bakın böyle. İyi bir çalışma olur sizin açınızdan. Bu arada ektiklerim de büyümeye başlamış. Bu iyi bir şey. Siz de gelin.
Şu fırınları nasıl nereye yerleşti? Şöyle bir yere. Camları da kesmesin ki. Sen de gel. Şunları yerleştikten sonra son bir konuşma yaparaktan bitireceğim. Herhalde. Ben bitiririm yani. Şunu da şöyle izlemelik mi olsa yoksa şöyle iyidir ya. Evet. İlk video için bunları gösterdim size. Abi de bir şey daha göstereceğim. Göstermeye çalışacağım daha doğrusu. Pek emin değilim. Şöyle kemik tozum bu. Evet, şu kemik tozlarından sanki bir şey yapıldığını duydum ama mantar mı koyuyorduk? Gelin buraya. Şunu da gösterip hemen kapatacağım arkadaşlar. Şunlar gelsin. Şu kemik tozunu ortaya koyuyormuşuz galiba. Etrafında çevirdikten sonra yok. Hayır. Etrafını kemik tozuyla mı çeviriyorduk? Şöyle bir şeyler olması gerekiyor ama. Evet arkadaşlar, sonra ben bir araştırma yapıp ondan sonra bir göstereyim. İlk video pek eğlenceli olmasa da size birkaç şey gösterdim. Ben makası da göstereyim. Demirim var mı? Var. Arkadaşlar şöyle de makas yapıyorsunuz. Şu iki tane demiri çapraz çapraz dizerseniz makas yapıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Koyunları öldürmüyorsunuz yanınızdaki. Sadece kırpıyorsunuz. Çok eğlenceli bir şey. Çok uzattım ben. <laughs> Bitireyim burada. İlk videoda pek eğlenmedik. Ama size birkaç şey gösterdim işte. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyun.